Ne güzel bir doğum günü masası. Doğum günüm için tam da istediğim şey. Aa, kim geldi acaba? Gidip kapıyı açayım. Merhaba, çiçekler sizin için. Ah, ne kadar güzel. O kadar çok tatlı var ki gözlerimi alamıyorum. Vay canına, çikolata çeşmesi bile var. İçine patlamış mısır ve marshmallow koymaya deneyeceğim. İnanılmaz derecede lezzetli. Hemen başka bir şey denemeliyim. Çikolatayı çok seviyorum. Misafirler gelmeden önce çiçekleri vazoya koyacağım. İşte böyle, süper. Bisküvi deneyeceğim. Yummy. Jennifer, ne yaptığını sanıyorsun sen? Daha parti başlamadan sen her şeyi yedin bile. Üzgünüm ya ama bekleyemem. Bu çeşme çok lezzetli. Ver onu bana. Yok artık, o doğum günüm masamda olmalı. Hayır, olamaz. Kıyafetimi ve çeşmeyi mahvettin. Bunu yanına bırakmayacağım. Dikkatli ol. Bakalım kim kazanacak. Eminim bu challenge'de seni yeneceğim. Sanmıyorum. Ben kararlıyım. Beni yemek zor olacak. Taze çilekler süper. Of, her şey başarısızlıkla başlıyor. Ben öyle demezdim. Lezzetli ve olgun bir çileğim var. Çikolata onu daha da lezzetli yapıyor. Bunu görebildiğime çok sevindim. Sen de biraz ister misin Mia? Hey, neden benimle alay ediyorsun Jennifer? Bu hiç adil değil. Sadece biraz eğlenmek istemiştim. Çilekler sadece ve sadece benimdir. <laughs> Ne kadar sulu. Çikolata ile mükemmel gidiyor. Atmayı kes. Bundan hoşlanmıyorum. Hadi ama kazaydı. Aklıma bir şey geldi. Yine benimle dalga mı geçiyorsun? Ben yemem. Sadece sana bir numara göstermek istedim. Harika değil mi? Daha bitmedi. Şimdi ölümcül bir numara olacak. Çikolatadaki tüm meyveleri bir anda yakalayacağım. İşte başlıyoruz. Bana şans dile Mia. Hayır, bir şeyler ters gitti. Her şey ters gitti. Üzerime çikolata bulaştı ve çileklerimi kaybettim. <laughs> Bunu hak ettin. Senin hatan. Bakalım biberinle nasıl başa çıkacaksın? Bence onu yemek çikolata kaplı çilekleri yakalamaktan çok daha zor. Hoşuma gittiğinden emin değilim ama seçim yapmak zorunda da değilim. Bazen çikolataya biber eklediklerini duymuştum. Nedenini hayal bile edemiyorum. Gerçekten iğrenç ama bununla başa çıkabilirim. Göreceksin.
Mia, kızarıyorsun. Çünkü yanıyorum. Ağzım yanıyor. Yardım edin bana. Ne yapmam gerekiyor? Panik oldum. Bana sadece bir bardak su verebilirdin. Oh, çikolatayla içebilirim. Ah, bu çok daha iyi. Yine de biraz hırpalanmış hissediyorum. Biraz dinlenmek istiyorum. Hayır, olamaz. Çileklerimi yaktın. Üzgünüm, bu bir kazaydı. Tabakların altında ne olduğunu görmek için sabırsızlanıyorum. Bonibon aldım. Hediyeyi aldığım için çok mutluyum. Seninki ne? Öğrenmek üzereyim. Anneciğim, çiğ balık. İğrenç. Berbat kokuyor. Hadi bir an önce ye ki koku gitsin. Bu şimdiye kadar gördüğüm en kötü şey. Bakalım bununla nasıl başa çıkacaksın veya çıkabilecek misin? Balığını burnuma sokmana gerek yok. Kendin kokla. Çok naziksin.
No!
Bu. Neden beni korkutuyorsun? Ups. Tam isabet. Balığını al ve bu işi bitir.
Okay.
Bir konuda haklısın. Bunu bir an önce yapmalıyım ve unutmalıyım. Hepsi bu, başardım. Korkunç bir manzara. Bunun bittiğine sevindim. Bonibon zamanı. Bir şey düşündüm. Şimdi planımı uygulama zamanı. Bir kaşıkla şekerleri toplayıp üzerine çikolata dökebilirim. Bence bu çok güzel olacak. Belki bana da ısmarlarsın. Beni oyalama Jennifer. Görmüyor musun? Dahice planımı hayata geçiriyorum. Sonunda çikolata kaplı bonibonun tadını alabiliyorum. Tanrım, inanılmaz derecede lezzetli. Eminim öyle olduğundan ben de denemeliyim.
Yummy.
Tatlılarımı geri koy hemen. Aç gözlü, arkadaşın için bir parça şekerin yok mu? Bak, çeşmeye bonibon düşürdük. Vay canına, ama iyi oldu. Gerçekten çok güzel. Hmm, çok lezzetli. Yine de deneyeceğim. Hayır, bir kez daha hayır, sana söylemiştim. Sana bunu hatırlatacağım. Devam edelim. Hadi şunu birlikte kaldıralım. Nefis bu burger. Mutluluğumun sınırı yok. Peki ya sende ne var? Kocaman ve delicesine güzel bir pasta. Bu krema beni çağırıyor.
Ne yapıyorsun ya? Bir daha asla kirli ellerinle pastama dokunma. Hamburgerini yesen iyi olur. Haklısın. Yapacak işlerim var. Üzerine biraz çikolata döküp deneyeceğim. Ne olacağını gerçekten merak ediyorum. Daha önce hiç çikolata kaplı burger yememiştim. Ve keşke yapmasaydım. Aptal, bunların birbiriyle alakasız ürünler olduğunu en başından belliydi. Nasıl düzelteceğimi biliyorum. Sadece içindeki her şeyin yenmesi lazım. Salatalık, domates, marul, pirzola ve sos ana yemeğim olacak. Çikolatayla kaplı çörek ise tatlım olacak. Evet, neredeyse peyniri unutuyordum. Onu da önce yenmesi lazım. Çikolatasız da çok güzel oluyor. Şu çıtır köfteye bak. Leziz. Bu arada bayağı doydum. Şimdi tatlı zamanı. Çabuk ol artık. Biraz daha sabret. Neredeyse her şeyi yedim. Tam planladığım gibi sadece ekmek kaldı. Onu fiskiyede yıkamanın zamanı geldi. Pasta ya da sandviç gibi bir şey ortaya çıkacak. Harika görünüyor ve muhteşem kokuyor. Aa, ne kadar lezzetli. Planım işe yaradı. Ne kadar da başarılıyım. İşte bu. Bitirdiğine çok sevindim. Şimdi pastamın tadına bakabilirim. Ama kirletmeden onu nasıl alabilirim biliyorum. Parçalara ayırmalıyım. Böylece çeşmeye daldırmak çok daha kolay olacak. Bu konuda oldukça iyiyim. Sadece biraz hızlanmam gerekiyor. Buraya gel tatlım. Çikolata banyosu zamanı. Gerçek bir tatlı bombası yapacağımdan eminim. Başka türlü olamaz. Lezzetli görünüyor. Şimdi tadına bakma zamanı. Hmm, düşündüğümden daha lezzetli. Ben de deneyeyim lütfen. Biz arkadaşız, unuttun mu? Bu hiçbir şeyi değiştiremez. Hayır. Of! O aç gözlü kıza bir ders vermem gerekecek. Benimle hiçbir zaman paylaşmıyor. Çeşmeye biraz acı sos ekleyeceğim. Bakalım ondan sonra nasıl konuşacak. Birkaç damla yeterli olur. Şimdi sadece bekleyeceğim. Daha fazlasını istiyorum. Çok lezzetliydi. Durması imkansız. Gerçekten sevdin mi? Bir de soruyor musun? Tabii ki. Ama neden bu kadar sıcak? Ağzım yanıyor. Acilen biraz çikolata ihtiyacım var. Ha, daha kötü oluyorum. Neler oluyor? Her geçen dakika daha da fazla yanıyor gibiyim. Yardım edin. Ay, çok fazla acılı çikolata içmiş. Onu söndürmemiz gerekecek. Başka bir seçenek yok muydu? Yine de önemli değil. Asıl önemli olan rahatlamış olmam gerekecek. Vay canına, ne büyük bir popit. İşin garibi sanırım benimki bozuk, düğmeye basamıyorum. Ne yapacaksın?
Phoebe şunu koklamayı kes, onu yiyemezsin. Yanılıyorsunuz. Benim popetim jelibondan yapılmış ve çok lezzetli. Vay be, ne şans ama. Evet, pek bir şey kalmadı. Çabucak yaptım. Neye bakıyorsunuz? Şimdi siz. Belki benim popitlerim de jelibonludur. Sanmıyorum, çok sertler. Ha, bu çikolata. Beklediğimden daha da şanslıyım. En sevdiğim beyaz çikolata ile şekerleme inanılmaz bir kombinasyon olmuş. Keşke ben de deneyebilseydim. İyi fark ettim Phoebe, paylaşmayacağım. Mia, yüzünün her yerinde boya var. Ne var ya? Bunu hemen düzeltebilirim. İşte bu neredeyse temiz. Tamamen farklı bir konu. Sadece ben kaldım ve bu harika bir haber. Benim popitim neyden yapılmış acaba? Jelibon mu yoksa çikolata mı? Bu gerçek bir popit. Harika. Oynayabiliriz. Tanrım, bu çok rahatlatıcı. Şu an bunu işime yarayacağından eminim. Vay canına, cips. Bu harika bir haber. Ama neden her birimizin sadece bir kavanozu var? Bilmiyorum ama yine de denemeliyiz. Ne oldu Phoebe? Henüz anlamadım.
Oh no!
Cips tam gözlerinin içine uçtu. Çok komik. Bunda komik olan bir şey görmüyorum. Kavanozun boş olduğunu sanıyordum. En azından küçük bir atıştırmalık olması iyi oldu. İşte bu, bitirdim. Tamam, kavanozunda ne olduğunu kontrol etme zamanı. Umarım daha büyük bir porsiyon var. Şuna bakın, olamaz. Bu kavanozun ne dibi var ne de içinde cips var. Deni, masaya bak. İşte buradalar. Onları nasıl kaçırmış olabilirim? Sanırım burada yüz tane falan var. <laughs> Şaka yapıyorum. Seni tebrik ediyoruz. Neyin var? Galiba baharatları içime çekmişim. Gerçekten hapşırmak istiyorum. Hah, geçti. İki yiyebilirim. Aa, işte bu, yine istiyorum. Her şeyi havaya uçurdun. Kahretsin. Mia, benimle aynı hataları yapma. Güven bana, yemeklerle nasıl başa çıkacağımı biliyorum. Vay canına, ne kadar çok cips var. Asla bitmiyorlar. Bu yığının içinde yüz tane var, vay canına. Denemenin sakıncası var mı? Tabii ki hayır. Yemeğimden uzak dur. Sizin yardımınız olmadan da kendim başa çıkabilirim. İnanılır gibi değil. Tüm bunları nasıl sığdırdın? Bundan daha fazlasını da yapabilirim. Vay be, birisi boğulmuş gibi görünüyor. Mia'yı kurtarmanın zamanı geldi. Bir saniye, yardıma geliyorum. İşte bu. Çok teşekkür ederim Deni. Sen gerçek bir dostsun. Aa, bu ne? Neden kola böyle fırlıyor? Ay, ne kabus ama sırılsıklam oldum.
Nasıl olduğunu bilmiyorum. Ne kadar çok KitKat var. Çok fazla olduğunu söyleyemem. Sadece on tane. Ama fena değil. Phoebe'de sadece bir tane var ezik. Ama eminim en lezzetlisi budur. Dikkatli ol, bana ambalaj atma. Oh, ne kalın bir çikolata. Bu muhteşem. KitKat'ın içindeki waffle'lara bayılırım. Bize kırıntıları attın. Üzgünüm, bu tamamen kazara oldu. Bunu sana hatırlatacağız. Belki başka bir zaman ama şimdilik Mia'nın çikolatalarına devam etmesi gerekiyor. Bence bu harika bir fikir. Ambalajlardan ne kadar akıllıca ve hızlı bir şekilde kurtuldun. Harika. Onlara hiç ihtiyacım yok. Ben sadece çikolatayla ilgileniyorum. Görünüşe göre çatal ve bıçakla kesilecek gibi durmuyorlar. Neyse, onlar olmadan da idare edebilirim. Ne kadar lezzetli. İnanılır gibi değil. Beni durdurmayın. Bunlar şimdiye kadar en güzel çikolatalar. Terbiyen nereye gitti Mia? Hiç de kendine benzemiyorsun. Bir şeker düştü. Çabuk al. Seni görmek istemiyorum. Boşuna korkmuyorsun Deni. Yemeğimi almaya çalışan herkes cezadan korkmalı. Deni kendine gel. Yiyecek yüz tane daha çikolatam var. Phoebe haklı. Başla. Bunu öylece yapamazsınız. Özel bir yaklaşma tekniğine ihtiyacınız var. Büyük bir şey inşa etmeye karar verdim. Daha önce hiç böyle bir yapı görmediğinizden emin olabilirsiniz. Gerçekten inanılmaz görünüyor. Tepeye çıkmak için bir merdivene ihtiyacım olacak. Tamamdır. Bu son tatlı tuğlaydı. İnmemi istemeyeyim bile. Burası gerçekten çok yüksek. Eğer istemiyorsan tamam, bu bizim için daha iyi. Üzgünüm Deni ama inşaatın bitti. Olamaz, ne yaptınız siz? Çok uğraşmıştım. Başka bir seçenek yoktu. Çikolata için bu adımı atmak zorundaydık. Evet ve hiçbir şeyden pişman değiliz. Kesinlikle buna değdi. Başka ne zaman böyle bir tatlıyı yeme şansımız olacak ki? Ve bunu atabiliriz. İşte buradayım. Umarım beni özlememişsinizdir. Biraz başım ağrıyor. İyi ki kask takmıştım. Ne kadar komiksin. Sonunda şimdiye kadarki en büyük porsiyona sahibim. Bir kere de yüz tane sakız. Kaç tane aldınız? Benim de sadece bir tane var. Bu çok saçma. Bunun eğlenceli bir tarafı olduğunu hiç sanmıyorum. Bakın, bir pakette birden fazla sakız var. Bu harika.
Mia, özür dilerim. Sana vuracağımı düşünmemiştim. Pekala, hadi yapalım şunu. Size gerçek sakız fanlarının nasıl çalıştığını göstereceğim. Her yere çöp atmasan daha iyi olurdu. Ay, çok kindarsın. Bana vurmamalıydın. Ne yapıyorsun Danny? Bu garip görünüyor. Ama böyle çok daha kolay. İki saniye içinde tüm şekerler ağzımda. Ve şimdi bakın nasıl baloncuklar yapıyorum. Vay canına. Sirkte çalışmalısın. Umarım bu bir iltifattır. Eğer öyleyse teşekkürler. Bravo, harikaydı. Şimdi Mia'da sıra. Vay canına, yine tek seferde tüm ambalajları çıkardın. Böyle numaraları kolayca yapabilirim. Ayrıca ağzımdaki sakızı bir süpürge gibi emebilirim. Vay canına, ne büyük bir baloncuk. Sanırım onu patlatmanın zamanı geldi. Üzgünüm Mia ama bu elimde değil. Kendimi korumayı tercih ederim. Ne yaptın Deni? Hiçbir şey göremiyorum. Muhtemelen yüzünün her yerinde sakız olduğu içindir. Sanırım bende bir sorun var. Sadece kaşlarını kopardın. Ha, kabus, onları hemen geri koymalıyım. Bunları izlemek pek hoş değil. Umurumda değil, bu senin hatan. Ama şimdi iyiyim. Benim de çenemi çalıştırma vaktin geldi. Dikkat et Phoebe, masayı kırabilirdin. Sakızların ambalajlarını çıkarmak için biraz acele ettim. Kusura bakmayın. Aslında ne var? Bu kadar yemeği içine nasıl sığdırabiliyorsun? Hadi ama zor bir şey değil. Phoebe, nereye gidiyorsun? Dur, yakaladım seni. Danny, faydası yok. Baloncuk çok büyük. Ama onu kurtarmak zorundayız. Bir çıkış yolu var. Bir sapanla ateş etmeli ve balonu patlatmalıyız. Neden? Bu kötü fikir değil. Sanırım gene yapabilirim. Hmm. İşte kaçırdın. Bir de ben deneyeyim. Emin misin? Ah, balonum patladı. İşe yaradı. İşte şimdi düşüyor. Yakalamaya çalışacağım. Of ya, yine ıskaladın. Üzgünüm, elimden geleni yaptım. Teşekkürler. Vay canına. Aslında kasayı açmak için anahtara ihtiyacınız var. Bakalım bende ne var. Vay be. Ha, bayılırım ben bu tatlara. Allah, bize de versene lütfen. Ne? Hayır. Kendi kasalarınız var. Hmm, bayılırım. Çok lezzetli. Bayılırım marshmallow'ya. Almayacaksınız. Tamam neyse, anahtarı bana ver. Teşekkürler açgözlü. En azından ben de şanslı olurum.
Anneciğim, bu içecek gerçekten korkunç görünüyor. Aa, zavallı şey. Tamam, cesur olmalıyız. Aslında fena değil. Hoşuma gitti ama durun. Aa, biraz acı oldu. Sanırım yanıyorum. Kurtarın. Harika bir fikrim var. Marshmallow'u kızartmanın zamanı geldi. Evet, gerçekten çok lezzetli olacak. Teşekkürler Mike. Şimdi ise tadına bakalım. Hmm, nefis. Nicole, hadi anahtarı ver bakalım kasanda ne var? Tamamdır. Belki orada yangın söndürücüsü olur. Vay canına, nasıl bir ilginç şapka. Vay canına. Sihirli mi? Hiçbir şey yok mu içinde? Aa, hayır, su. Nereden çıktı bu? Birisi musluğu kapatsın. Aa, of ya, sırılsıklam oldu. Aa, tabii ki bu şapka Mike'ı söndürebilir. Mike bir dakika dur, seni kurtaracağım. Oh evet, sonunda ne kadar rahatladım. Teşekkürler Britney. Bu oburun umurunda bile değil. Vay canına, çok lezzetli. İyi ki biraz daha var. Ne? Yani paylaşabilirdin arkadaşlarınla. Veya yardım alabilirdin.
Oh.
Vay canına, ne kadar havalı bir kasa. Ben açabilir miyim? Teşekkürler arkadaşlar. Bu sefer ne alacağım acaba? Bakalım. Aa, hayır, bu kokmuş soğan. Berbat. Vay be, iğrenç. Çek şunu Britney. Hayır, ben bunu yemeyeceğim. Hayır, daha neler canım, yemelisin. Hiçbir zaman. Kurallara göre oyna. Ya ne kadar da kötüsünüz. Tamam, öyle olsun. Ay, iğrenç resmen. Korkunç bir şey. Evet, bakması bile iğrenç. Sanırım şimdi bu soğan yüzünden maskaram aktı. O zavallı şey. Üzülme Britney, zaten güzelsin. Rahat bırak beni Mike, kasanı aç. Tamam, sorun değil. Şimdi Mike işin içinde. Vay be. En sevdiğim çikolatamı aldım. İşte bu şans. Vay canına. <clears throat> Ne var? Bana ısmarlar mısın? O tamamdır. Hey Mike. Ne? Bana da ısmarlar mısın bir dilim? Ee, ya Mike, bekliyorum ama. Beni de unutma. Of kızlar, gidin buradan. Bu benim çikolatam ve onu ben yiyeceğim. Oh evet, ne kadar lezzetli. Parmaklarını yersin. Nicole, neyi bekliyorsun? Hadi aç.
Okay.
Tamam, öyle olsun. Şimdi açacağım. Aa, blaster mi? Peki onunla ne yapacağım?
Burada garip bir işaret var. Anlamıyorum ay. Vay canına, baksanıza yanlışlıkla yaptım. Ne? Yine iki tane soğan mı? Hayır Nicole. Özür dilerim, bilerek yapmadım. Ama ben bu blasteri kullanırım. Yani biraz daha deneyeceğim. İşte böyle işe yarıyor. Biraz daha istiyorum. Vay canına, harika. Aynen öyle. Hadi gerçek oldu hayallerim. Biraz yiyelim. Hayır Nicole, düşünme bile.
Oh.
Aslında benim de bir fikrim var. Ne? Hayır. Ne kadar komik. Bu ben ve yine ben. Neden yaptı anlamıyorum. Kızlar, kendinize bir soğan alın. Onu yemelisiniz. Hadi bakalım, hızlı olun. Tamam, öyle olsun. Ee, nasıl buldunuz fikrimi? Aferin Britney, bu dahice. Hadi çak. Hadi kim ilk olduğunu anlayalım. Taş, kağıt, makas. Oley, ben kazandım. Bakalım burada ne var? Ah, lütfen lezzetli bir şey olsun. Vay canına, dondurma harika bir şey. Hmm, ne kadar lezzetli. Çok şanslısın. Ben de istiyorum. Aynen öyle. Millet çok dalmış. Neyse, ben de kasamı açacağım. Tamamdır. Ne var orada? Ne? Bu kedi mamasına benziyor ama. Kahretsin. Tamam, denemem gerekecek. Bir şey yapamam. Kabus, bu çok iğrenç. Aa, dilimi yıkamak istiyorum. Hey Mike, sıra sende. Tamamdır, tabii ki istiyorum. Bakalım, vay canına, burada bir şey var. üç D kalem mi? Harika, görünüşe göre sihirli. Onu denemeliyim, bir şey çizeceğim. Ve sanırım ne çizeceğimi biliyorum. Bir dondurma çizeceğim. Gerçekten çok havalı görünecek. Britney çok kıskanacak beni. Tamamdır, başlıyorum. Böyle çizdim siyahla. Şimdi ise boyamalıyım. Rengarenk olmalı. Ne kadar havalı başardım. Tamamdır, baksanıza. Vay canına, gerçek oldu. Delireceğim. Hayır Nicole, paylaşmayacağım. Ya of, bunu yemek istemiyorum ama. Durun bir dakika, bir fikrim var. Bu kalemi bana verin. Birisini çizmeliyim. Anladınız mı? Kendime çabucak bir yavru kedicik çizeceğim. Baksanıza ne kadar güzel. Sadece boyamak kaldı.
Tamamdır. İşte bu kadar hazır. Aa, ne kadar tatlı ya. <laughs> İşte bu, evet işe yaradı. Merhaba tatlım. Sana bir şey getirdim. Muhtemelen açsındır. Al bakalım, afiyet olsun. Ha, anlamıyorum. Vay canına, çok açmış. Çok tatlısın ya. Aynen öyle. Durun bir dakika. İlk kim açacak? Ben, evet, yaşasın. Vay canına, sushi var ve sade değil, jelibondan. Harika. Ben de isterdim yemek onları. Hey arkadaşım, kendine gel. Aa, bu ne? Salyaların akıyor. Neyse, tadına bakmalıyım. İki tane çubuğum var ama onları kullanamıyorum. Tamam, neredeyse. İşte bu, başardım. Ah, ne kadar lezzetli. Ah, kahretsin, ne oluyor be? Mike, sakin ol. Hadi sana öğreteyim. Öyle mi? Tamam. Baksana. Böyle iki elini tutuyorsun. Ve çok kolay oluyor sushi'yi almak. Aç ağzını. Vay canına, teşekkürler. Bu çok lezzetli ve senin elinden iki kat daha lezzetli. Bir tanesini daha yiyebilir miyim? Ah, tamam öyle olsun. Al bakalım. Şimdi ise çiğne. Oo, acıttı aslında. Kasanı aç hadi. Tamamdır. Bu da lezzetli bir şey olmalı. Tamamdır, bakalım. Anneciğim, hayır. Oh Ah. İyi misin? Ne, bir şey oldu mu? İyiyim. Ya sakın bunu yemem gerektiğini söylemeyin. Hayır, asla. Hadi hadi, yapmalısın, mecbursun. Of ya, tamam. İğrenç bir şey, inanamıyorum. Ne kadar iğrenç hareket ediyor. Ay, bir şey iyi düşünmeliyim ki onu unutayım. Oh, şimdi kusacağım. Kabus, bu çok iğrenç ama bunu yaptım. Asla fazlasını yiyemem. Britney, kuralları çiğneyemezsin. Hayır ya, ben de ona sushi vermiştim ama. Neyse, hızlıca bitirmeliyim şu işi, ellerimle yiyeceğim. Vay canına, gerçekten onları yiyor. Aynen, bakması bile iğrenç. Tamamdır, bitirdim. Mutlu musunuz? Nicole, şimdi sen. Tamamdır, bakalım burada ne var? Vay canına, bu bir portal. Bizi içine çekiyor. Ne? Geri mi döndük? Onu hayatımda bir daha açmayacağım.